How you like that? You gon' like.
Evet. Eyha. Eyha.
Kanka koyacağım ya, canım gitmesin.
Sıkıntı.
Canım, oğlum görüyorlarmış kanka, buraları wardlamışlar. Ne ara attılar ya?
Bir şey aldık. Aldılar mı onlar? Attılar mı?
Flash'ımı aldılar.
Pardon.
Dümdüz attım flash'ı ben.
Attılar mı? Bir şey atmadılarsa güzel. <sighs> İt beni it.
Push alalım. Güzel karakter ya. Sevdim bunu ben baya. Biraz daha elimin ısınması gerekiyor. Şu takası yapmayı öğrendim mesela. İki tur pasif patlattım burada. Hem kalkan aldım hem PTA patladı hem düz vuruşlarımla bir tur daha patlattım. E 3 tane vuruyor. Sonra E bir tane daha vurdu mu aşağı inip 2 tane düz vuruyorsunuz abi. Oynadıkça alışıyorsun zaten bu komboya.
Bunu üçlü de yapılıyor kanka ama o da yakın olman gerekiyor. Yani Q'la yapıyorlar onu.
He, bize daha Q yok.
İlk başta vuruyorlar yani.
Level 1.
Yakında aynen.
Tamam.
Flash.
Oy.
Öldün.
Bıçak kalkan alıyor. Atladığın şeyler var.
O benim pasiften geldi kanka.
Yo ben de aldım.
<laughs> Çok.
Pasif de aldı. Hem muhafız çalıştı hem bu da pasif de aldı.
Ha. Ha, ikisi mi çalıştı?
Aynen.
Okey. Ha. Ben zaferciyim arkadaş.
Can biçen kasılsa eyvallah. Zafer kabul edilir ama.
Geçmiş olsun. Oy.
Flash.
Ulan bir an biz attık flash sandım ha. <laughs> Nami de attı flash'ını.
Yok kanka, nasıl biz açacağız oğlum?
Nice. Kanka orada da Rek'Sai attı sandım. Çok ciddi. Hani aynı yerdeyiz dedik ya.
Rek'Sai'yi atsa flash'ı kesiyorduk bu arada. Nami'yi. Kaçamazdı. Mümkün değil kaçamazdı.
Çok iyi. Aha kanka Allah. Aha bak. Allah ölüyordum.
Ölüyordum sen. Ölmedin Eray. Şampiyonun videosu var bende benim kanalda. Ünlem YouTube yazıp izleyebilirsin. Öğretici bu arada. Hatta penta falan da var içinde yani. Ufak bir spoiler çekeyim sana. Çok güzel anlattık yani şampiyonu bence. Eray base attı, biz de çıkalım.
At ya.
Sadece şey istiyor karakter.
Paranı harca.
Pratik istiyor. Çok oynaman lazım. Ben dördüncü oyundan sonra alıştım çara artık. Ondan sonra kendimce iyi oynamaya başladım. Ama ilk üç oyunum leş yani karakter. Yani sıfır. Hiç oynayamıyorum. Eray.
Tamam tamam. Al işte. Flash'ı atamadık.
Kanka vur bir tane daha. Vur Allah'ım vur. Kanka var mı?
Menzili kısa. Eyle bir an. Aa, kapı şeyi de var. Kapanları da var.
Ben girerim ama. Hazırım.
Gir.
Q'su da dol. Aa, Z geldi kanka.
W'm var.
Var var, hiçbir şey olmaz. Açtım da buraya.
Yok kanka dalmak için demedim ya.
Z değil Kate oğlum.
Ben base'e dönüyorum, canım yok. İstiyorsan sen de al, ben dönüyorum aga.
Dönüyor mu? Ben de dönüyorum o zaman.
Hı hı, döneceğim döneceğim.
Kill bizde kalmıyor da flash atınca şey oldu ya. Hata iptal oldu karakterin. Vursa hani bir tane vurup flash atıp ikinciyi vuramadı karakter. Onu vursa çok iyiydi. Oo.
İkisini de bıraktım da. Neyse çok farmlar var ya.
Yük çıktı mı adamlarda?
Çıktı.
Ben iki sene tutmadı diye gördüm lan.
Lan ikisine de pasif tutturdum. Yani pasifi vardı, ikisinde de yük vardı.
Ha,
Nasıl gördüysen kardeşim yani.
ben göremedim bile. Hazırım.
Yani göremediysen okey. Ona bir şey diyemem. Aha.
Çok iyi. Kane geldi.
Ay arkadaş.
Kanka rip. Mikrofonda Zegabon kanka.
Göremiyorum ki kapanlarda. Öldüm.
Mikrofonda Zegabon kanka. Adam gank atıyor. Ben gelmemeliydim.
Ulan ya.
Ben dümdüz çıkardım da dedim belki kurtarırız bizim Eray'ı da. Dümdüz çıkacaktım. Orada hata yaptım. Lan dur, yanlış tuşa bastım. Kazmaya para etmez.
Ben nerede stun yedim? Adam buralara önceden kapan atmış demek ki.
Olabilir.
Ha, kapanı görmedim, bir anda kapana basıldım. İki kere arka arkaya olduğum yerde tıkandım yani.
Ha. Kapana bastıysan sıkıntı büyük baba.
Madrabaz yok değil mi bunlarda ya?
Yok kanka. Kane madrabas. Açtım W. Kane Scuttle alıyor.
Hadi at artık flash'ını.
Player Wolf çok teşekkürler, hoş geldin. Kanka koşuyor ama biraz beklemeniz lazım sanki. Ben size uzağım. Ah be, Eray tutsa ona. Çok yakında. Çok yakındı, çok yakında. Hala buradalarsa iş yapılabilir. Tamam Q'm.
Bu beni niye ping diyor yine ya?
Boş yer Rex'e kanka, kafasız. Var mı dive? Tek bu.
Oy, o her şeyi tutturdum adama. Beni pinkliyor, çok ilginç. Ha, buna mı bir şeyim yok.
Kane şeyde Kane Scuttle Golem de şurada Kane.
İşte o yüzden dalmam ben ya.
Haberin olsun.
Hiç gerek yok aga. Bozabilir o bize.
Tamam. Çıkmış gibi RP yapsak.
Tamam. Şey yok. Ultim 4, 3, 2, 1.
Şuraya atacağım.
Tamam, ultim geldi kanka. Şöyle bir alana bakayım.
Tamam. Kate'de flash var mı? Demin attı mı savaştayken? Bak feda almıyorum bunu abi. Gittiğime inansın çünkü. Açılacak az sonra. Bunu almak için geldiğinde saldıracağız Eray.
Tamam. Flash ulti atacağım ben.
Tamam. Hazır.
Gördün mü?
Ah, şöyle.
Bu sabırdır abi ve fedadır. Biz şu anda feda ettik. Bayağı farm almadım ama kill aldım. Artı Caitlyn buradaki tüm wave'i kaçıracak. Zazi 21-23 çok teşekkürler. Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Discord'a gelin bu arada.
Solo al onları ben.
Bak Caitlyn kaçırdıklarına bak.
Bu...
Hem barikat alıyorum.
Kanka yardım etsene bana.
Ejderi mi alacaksın?
Aha, ejderi alalım.
Kanka bir barikat daha alırım bu sürede ben.
Ve
Alıp geleceğim.
vallahi kanka öldürüyor. Bulut ejderi çok hızlı vuruyor.
Ha, niye başladın ki?
Ha, tamam al.
Gerek yoktu buna. Geliyorum.
Hızlı olmamız lazım ya.
Hadi Rek'Sai gelsin başlasın yani. Senin işin değil bu.
O kanka adamlar geride. Biz gördük yani.
Bunu da çaldırırsa. Heh.
Tamam çık çık. Kane geliyor, ben base atayım, canım yok.
Tamam. Pink Ward'unu taşımış. Buradaydı Nami'nin Pink Ward'u.
4 kişi de botta kanka. Hepsi burada. Kane de burada. Zed de burada. Tamam mid'e gidiyor da o.
Tamam ben de çıkıyorum.
Zed.
Kraken bitti. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada tüm sublar Discord'a gelsin. Tekrar hatırlatıyorum. Discord'a gelin. Sadakat puanlarınız varsa da bitirin. Şunu alalım. W'yu açalım.
İlk item bitmiş.
Madrabaz. Kraken bitti. Tek atacağım şunu.
Of.
Dümdüz tek atacağım.
O farm diff'i yenisi oldu Nadro.
Kanka adam harbiden çok iyi minyon diff koymuş bana. Ama normal ya. Bu char'da bilmiyorum. Ben minyon alamıyorum. Hala o konuda alışamadım. 2-2 vuruyor ya. Bir türlü beceremiyorum. Kaçırıyorum yani baya.
Kanka ben de daha yeni yeni alıştım.
Daha alışamadım.
Mid'de oynarken ben alıştım ya.
Yani ben alışamadım yani hala.
Hı hı, biraz zor, biraz garip yani. 2-2 vuran ADC yok.
Yani oğlum sette alıyorum mesela ama bu biraz daha değişik.
Set bir de aynen dediğin gibi biraz özgür şey olduğu için. Aha. Çarpmadı. Tam ucunda kaldı.
Kanka ah ulan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ah be.
Kanka ölmeyeyim.
Öleceğim.
Ölmedim.
Aman aga.
Can sıfır. Can sıfır abi. Senin Q'un tuttu diye flash bitkinlik attım adama.
Benimki ucunda kaldı işte.
Q tutmamış.
Menzil yetmedi.
Dur bakayım gireriz buraya dive ya.
Tamam. Dive at. Ben tanklayacağım.
Lan gidemedim.
Aha.
Atılamadım ya. Niye atılamadım? Bir şey mi çarptım acaba?
Evet. Duvara kafana çarp. Madra bazlandı Zed.
Madrabaz'ı halledelim o zaman.
Şey yok. Sinsi pençesini attı Zed.
Madrabaz'ı halledelim o zaman.
Nerede?
Madrabaz burada.
Ah be.
Allah kesebilir adro ama.
Emircek çok teşekkürler Emir. 9 ay. Vay lan. Emir sen zaten DC'de varsın. DC'de olmaya devam et.
Tamam çıkalım.
Doğru yoldasın evlat. Base atıyor Zed ya. Ben de döneceğim kanka. Ama keseriz ha bunları bence.
Aynen dönelim.
Bir tur daha da alsak bir tur daha keseriz.
Eğer şey yaparlarsa aynen ben şuradan X flash atacağım.
Tamam.
Hazır mısın?
Kanka.
Aa, X flash'a bak. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yine tutturdum bunu.
Kanka bir hit de kalmaz bu arada ya.
Manam yok. Ulti <laughs> atamıyorum.
Kanka. Aha. Öldün kanka sen, ben kaçıyorum.
Sen de kaçamayacaksın.
Kaçarım ben.
Aa, ya yeni gördün ya.
Belki de kaçmam.
Yeni mi gördün?
Beni gördü herhalde oğlum.
Ulan oğlum şurada görüş vardı. Ben bakmadım TP var.
Oynamıyoruz mu Renek? Renek baba oynuyoruz mu oynamıyoruz mu? Dal dümdüz, neyi bekliyorsun ya? Kanka oynamıyor çocuk. Oynuyorsa yokmuş.
Bak.
Biz hızlıca farmlar alalım madem.
Tamam base'e git.
Nami LCS R. Doğrudur. Hemen base'e gidelim de. 1500 gold'umuzu harcayalım arkadaşlar. Ne alacağız? Kraken Slayer'ı aldık. Tahsiller alacağız. Şunu bir alalım. 800 para yapıp şunu da alalım. Şu an çok güçlüyüm. Dişli kamam bitti çünkü. Bu çarın Q'su zırh deşmede alıyormuş kanka galiba. Evet de.
De çok artmıyor. Olabilir yani.
Artmıyor mu o kadar?
Onu bilmiyorum. Kanka zırt deşme ben oynadım.
Deneriz bir ara. Olabilir. Bir ara deneriz. Bir ara deneriz. Manevrenli mi oynadın?
Dene ne?
Manevrenli mi oynadın?
Yok. Full şeyle bu söyleyeceğim sana itemleri.
Evet.
Yine ikinci tahsiller aldım. İlk item şey işte bu kalkan veren var ya, yok Draktharr değil.
Draktharr. Kararma.
Kararma heh, onu aldım.
Draktharr'la denemen lazım kanka.
Kanka hızlı Q atma için de o zaten Q'nun bekleme süresi kısa ki. 5 saniye düşürdüler ya.
Ondan değil ya. Görünmezlik de iyi bir mekanik bu çarda. Arada kill alınca kaybolmak. Bu çarı tekrar güvenli pozisyona itiyor E atıp.
Allah abim. Ya Kraken'in o kadar çok faydası gördüm ki.
Deneriz ya. Deneriz kanka. Dive var mı buna? Flash olmayan Caitlyn'e meydanda ya.
Yok kanka. Dayak yok çünkü rakip takımı görmüyoruz. O bak Kayn burada.
Bak kırmızı olmuş.
Kayn'i keselim. Çık.
Kaçıyorum.
Adro sende. Dümdüz sana gidiyor.
Tamam. Ben de dümdüz kaçıyorum.
Dümdüz Nami'ye dal.
Tamam.
Tamam. Nami sattı.
Dümdüz Nami'yi kestim Eray.
Yani <laughs> adam öyle bir kötü pozisyon aldı ki.
Adroaba'nın Caitlyn'i kapatacağını düşünmediler. Abi kapan atmış adam ya. İnanılmaz. Bir tane daha attı bak. Dive ya buna. Bunun flash'ı yok.
Neyse. Orayı kapan atarsan ha, ben basarım.
Nerede? Gördük kanka.
Evet, gördük.
Burayı ittirelim hemen. Oraya bir bakalım.
Aha. Gidiyorum ben buradan.
Ben de gittim. Çok güzel.
Ulti de açmazsın ona ya.
Renekton bunu çalacak tipi var kanka. Aynen öyle. İnsanların tipinden artık anlayabiliyorum ne yapacağını ya şu oyunda. O kadar Zed geldi. Güçlü Zed.
Aldı mı?
Çaldı Red'e.
Red onda değil.
Renekton'dadır oğlum Red.
Kanka yok, tıkla üstüne. Bende gözükmüyor.
Kimde oğlum Red? Bende de yok.
Evet, bende de yok.
Lan Red nerede?
<laughs> Red nerede? <laughs> Oha, bug mı oldu? Red yok oldu.
Oğlum Red'i adamda.
Kanka göz nasıl adam? Bende gözükmüyor. Bende bug var demek.
Olmalı. Lan Renekton. Red nerede? Kane çarp atmış oğlum. Aa ben görmedim.
Aa.
Ben hiç görmedim.
Aa. Ben de görmedim.
Red kayboldu sandım bir an.
Körüz kanka biz. Abi biz yaşlandık az ya.
Harbi oğlum. Bende de değil.
Ben de değil. <laughs>
<laughs> Allah Allah. İnanılmaz.
Oğlum ama hiç gözükmüyor. Ne bileyim çarpın şeye bile gözükmedi ki.
Hile olabilir kanka. Pıt pıt. Pıt pıt. Açtım W, açamadım W. Geldim kanka. Tak ward'u koyduk buraya.
Aha, aha, aha. Anlam yok oldu.
Farm alalım. Çok güzel. Burayı da pushladık. Gidiyoruz kanka.
İşte kanka.
Bunu kesmek istemek.
Aha, bekle. İstemek sen de beklemek beni.
Dur, yürüyorum.
Buraya gelmek o. Zed gelmek aşağıdan. Keşke bekleseydin ben.
Kanka buraya oynamamız lazım. Takım bu. Aile dostum.
Aile mi?
Aile mi?
<laughs> Aile mi?
Hı, aa iptal oluyor lan. Süresi düşüyor. Çok güzel. 14 saniye düştü ultim. Kill almadığım için.
Evet öyle oluyor. Mesela ultin atıyorum şarjdayken bozulursa direkt her şeyde bozuş oluyor 15 saniye düş.
Yuh. Oğlum ne kadar vurdu Akali öyle.
Ne var? Aslında biz Vadi Yaranı var ama.
Lan.
Oh, vuramadım.
Ben sana Caitlyn filan vurdu. Yanlışlıkla bir kapana oturdun.
Yok oğlum yok. Akali bir çaktı kafamıza. Erken açtık bence de. İğneyi kırmamalıydık. Lan.
Aha, gel güzel yere ulti at. Uf, ultinin kalitesine bak. Aga be, geçemiyor Adro burada. Adam flash attı.
Hadi. Ben tankı bıraktım. Şöyle kill alsam çok havalı olurdum. Kanka ultim var, bakıyorum size.
Adro son anda Q attım. <laughs> Gördün mü onu?
Helal. O hasarı yettirtti.
Aynen.
Ama aim yok. Ne yapayım kanka iyi?
Ulan
Oğlum çok gergin oynuyorum.
evet de o kadar gerginliğe gerek var mı?
Aman aman. Aman aman. Çıktık kanka. Ben kaçtım. Görüşürüz kanka.
Al işte. Korkak. Korkak akşam.
Ya birader param var. Param var yani.
İnsan bir arkasında kim var diye bakar ya. Direkt satıyor. E'siyle kaçıyor.
Oy.
Allah.
Bardmix, Kabasakal'da 500 TL ve üzeri alışverişlerde öyle bir olay var diye biliyorum ben. Haberin olsun. Talha da yaşadı aynısını. Hatta Talha chatteyse şey yapsın. Anlatsın. Alışverişlerin 500 TL'yi geçiyorsa güvenlik açısından öyle bir şey yaptırıyorlar diye biliyorum. Benim hiç geçmedi abi. Anca Talha gibi abilerin geçiyor. Yani. Ama Talha yaşadı diye hatırlıyorum. Şu an bakmadım chat'e ama o buradaysa anlatır.
Senin bir de cellat da alman lazım o küçüğün Adro.
Geliyorum.
Kane var ya.
Her şeyi devletten bekliyorsunuz.
Aha. Yok kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka öldüm ben. Ben nasıl sattım oyunu böyle?
Vallahi iyi sattım. Ben de
Dümdüz sattım. Vallahi sattım. Dümdüz sattım. Troll. Vallahi iyiydi. Dur bakalım. Baron'u vermesek bari. Baron'a Spider-Man çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu yani. Bekliyoruz. Acelemiz yok. 10 saniyeyiz ama Renekton da ölürse sıkıntı olacak artık. Adamlar 5, biz niye 5 olamıyoruz? 5 olsak ya. Alo. Niye 5 değiliz abi?
1-3-1 yapıyor takım. Lane pushluyorlar. Öndeyiz ya. Mid'den farm dalgası itiyor. Biri top lane'den itiyor.
Tamam baron alalım oğlum. 5 kişi olup şunu almak zor değil yani. Alacağız, bitecek. Olay bu kadar kolay yani. Geldik kanka, yürü. Ha, şuraya bir.
Siz alın baronu, ben vuramıyorum zaten.
Çok hızlı almıyor gibi Baron'u sanki ama yine iyi.
Yani ebeveyn değil biz kanka ya da.
Ufak bir dondu geldi oyun. Devam edelim.
En hızlı ADC kim sence baronda?
Kai'Sa.
Aphelios mu? Bence Aphelios.
Kai'Sa bence. Çünkü adı ne? Pasifi canı azaldıkça Baron daha çok vuruyor. Ve Kai'Sa abi ya. Ben Kai'Sa diyorum. Aynen Red'e Rek'Sai'yi aldı.
Ama Aphelios'un kırmızı beyazı.
Hemen bitiyor ki. Süreli. Önceden süresiz de.
Ha, bitiyor da.
Şimdi bitiyor. Onun süresi var. Sürekli atman lazım.
<laughs> Ama yine de vurdu ya. <laughs> Vuruyor kanka o.
Tabii. Vuruyor abi. Abi taktık kapşona. Ha, geldim abi. Bir kavurmuşum direk'e. Direkt de bende kaldı.
Bize ne de?
Rek'Sai'yi smite atamamış. Herhalde kilidi hızlayan isim oldu.
Gördün mü herkes sana atarken. <laughs> Q çıktı elimden.
Taktık kapşonu da gidiyoruz. Hadi bitirelim artık ya.
Hadi. Hadi go and.
Botu botu.
Botu bottan da bitirebiliriz. Zaten inhi oradan atacağız.
Aynen öyle. Akshan sardı böyle yayınların hep ilk hero'su gibi kanka Çar. Bununla açacaksın yayınları yani. Elleri ısıtacağım bununla, geçeceksin sonra diğer çarlara. Benim gözümde öyle şu an yani. Of, adam öldü kanka. Akali yedi ya. Neyse. Bitir hocam. Dümdüz oyun.
Jess bir EQ atıyor kanka. Yarı canı yiyor.
Kanka Renekton niye öyle bir kahraman girişi yaptı?
Adroit girişini yaptı.
Bunu da kıralım.
Baksana JS ya. Adam QS'iyle tek atıyor.
Çok güçlü oğlum.
Baba bak Q atacak Adro'yu izle.
Çok güçlü. Kate'i kesemez ama iyi vurur.
Bak şimdi start. Kesiyor kanka. %75 canını alıyor.
Aynen. Tek atamaz. İkinci de keser.
Ha tek atamaz. %75 canını alıyor kanka. O bile yeter. <laughs> Oha.
Yuh.
Senin daha...
Lan nereye indi Çar?
Adro ne yapıyorsun?
Çar kafayı vurdu.
E kanka yani.
Geçerdi kanka.
<laughs>
Çar'ın koca kafa takıldı ekrana.
Nereden geçmesini düşündün sen?
Taktım W'ya.
Bak atlayacak bu. Burası satış. Ben diyeyim. Değil kesti.
Kanka dur.
Değilmiş.
Aman aman Gale Force kill aldı.
Aha.
Oynayacağız burayı artık ya. Olan olsun kanka.
Ben base'e gidiyorum. Siz de oynayın.
Tek atarım Zed'e şu an.
At o zaman hadi.
Yuh. Bitir bitir babam.
Vur Adro. Boş ver.
ZXD kuvve kuvve diyoruz. Flash'ımızı atıp bitiriyoruz.
Nice.
GG.